Kuma 30. bölüm 7. fragmanı geldi ve daha ilk saniyesinden itibaren kalbe ağır ağır işleyen bir hüzün, bir kırılma ve belki de geri dönüşü olmayan kararların gölgesiyle açılıyor. Zehra, gözlerinde yorgunluk ama içinde bir patlamaya hazır sessizlik var. Bu defa başka bir Zehra izliyoruz. Daha derin, daha kararlı, daha suskun ama suskunluğunda fırtınalar taşıyan bir kadın. Kameranın Zehra'nın yüzüne yaklaşırken verdiği o detaylı çekim, onun artık bir eş değil, bir birey olarak ayakta kalma çabasını anlatıyor. Ve o tek damla gözyaşı, sanki sadece onun değil, izleyicinin de içinden süzülüyor. Asiye'ye geldiğimizde odasında yalnız ama aslında zihninde yüzlerce insanla savaşıyor gibi. Elleri dizlerinde, bakışları yere sabitlenmiş ama göz kapaklarının titremesi içindeki kasırgayı saklayamıyor. Fragmanda konuşmayan ama gözleriyle her şeyi anlatan bir Asiye var karşımızda. O sakinlik. Fırtına öncesi sessizlik mi yoksa tükenmişliğin tam tanımı mı? İzleyiciye geçiyor. Her kelimesiz sahnede içten içe bir şeyler yıkılıyor. Sonra Murat. Evet, hala gölgede kalmayı seçen ama bu kez bambaşka bir Murat. Birkaç saniyelik bakışı uzun bir suskunlukla birleşiyor ve o sessizlik izleyicide bu adam bir patlayacak hissi yaratıyor. Çünkü içinde tuttuğu şey artık bir sır değil, bir yük haline gelmiş. Zehra'ya bakarken gözlerinde hem suçluluk, hem özlem, hem de pişmanlık var. Ama artık ne yaparsa yapsın olan oldu. Sözlerin de, gözlerin de geç kaldığı bir yerdeyiz. Fragmanda Zümrüt'ün yürüyüş sahnesi ise ayrı bir hikaye anlatıyor. Ayak sesleri, fondaki gerilim müziğiyle birleşince sanki bir savaş başlıyor gibi. Yüzü kararlı, dudakları sıkılı ve gözleri ilk kez bu kadar net parlıyor. Bu yürüyüş geçmişten gelen her acının, her küçümsenmenin, her göz ardı edilmenin intikamını taşıyor. Zümrüt artık saklanmıyor, kendini geri plana atmıyor. Bu defa konuşmaya değil, hesap sormaya geliyor gibi. En dikkat çeken diyalogsa fragmanın ortalarında geliyor. Kenan, Zehra'ya bakarken sesi titreyerek söylüyor. Ben seni koruyamadım. Bu cümle sadece bir itiraf değil, bir teslimiyet gibi. Kenan gibi bir adamdan bu kadar kırık bir ses, aşkın çaresizliğe nasıl dönüştüğünü kanıtlar gibi. Ve Zehra ona sadece bakıyor, hiçbir şey demeden. Ama o bakış belki de bir roman yazacak kadar uzun ve derin. Ve sonra fragmanın en çarpıcı anı geliyor. Zehra, aynanın karşısında yüzüne değil, gözlerinin içine bakıyor. Kendi içindeki kadına sesleniyor adeta.